Merhaba, nasılsınız sevgili Koç burcu? Hoş geldin kanalıma, sefalar getirdin. Haftalık e, bakımınızla devam edelim. Haftanızda neler var? Niyetler tutulduysa e, bir mesaj alarak haftanıza hadi başlayalım. <clears throat> Mesajınız Rumi'den gelsin bakalım. Evet, bakıyoruz hemen dinarların dokuzlusu. Evet, şu iki destem, destandan şunu şuraya koyayım. Bakalım. Seni arayan alıcını ara. Dinarların dokuzlusu. Para anlamında size, size e, tatmin edecek bir takım durumlar geliyor mu? Geliyor. Nerede değer gördün? Nerede para kazandın? E, hangi meşguliyetlerle uğraştın ve sonuç aldın? Aslında tekrar orayı oraya dönmeni destekleyen bir kart. Oraya dönmeni e, söyleyen bir kart ya da dönebileceğini gösteren bir kart olabilir. Çünkü burada bir e, aranma da olabilir. Yani eski bir iş yeri, eski bir e, para kazanımını senin destekleyen bir şey de olabilir. Yani kaybettiğin bir şansın varsa maddi anlamda onu tekrardan tamamlayacaksın. Zaten dokuzlu da, bu dokuzlularda kesinlikle hani ona geçiş var. Tamamlanma evresini görmek var. Bunu bilin. Yani çeşitli yollardan kazanılan bir zenginlik hali söz konusu. Kazancınız artıyor diyelim. E, tabii ki burada e, yine bu Rumi'de böyle çıktı ama e, daha e, değişik olan, yani klasikteki görüntüsü daha farklı. Orada şöyle bir şey var. Hayat arkadaşınız anlamına da geliyor. Hayat arkadaş, arkadaşınızı bulacağınız anlamına da geliyor. Hadi bakalım. Sahip olduklarınızla böyle güven içerisinde olacağınız bir hafta. Bakalım şöyle buradan ne geliyor? <clears throat> Beyaz bir horozum var. Horoz şimdi beyaz olur mu? Yani şey açısından beyaz olur olmaz orası değil de olay. Yolunmuş, bakın horozunuz yolunmuş. Yol, yani tüy yok. Tüyleri olmadığı için beyaz çıkmış. Kuyruğunda buraya. Ama bu horoz çok uzak bir yoldan geldiği için hani birazcık böyle e, Zorluklar atlatmış. Birazcık böyle e, badireler atlatmış da buraya kadar gelmiş. Kapınıza kadar dayanmış. Sanki burada yani bir yolculuktan gelen bir horoz var. Altında bir fil var aslında görebildiğiniz üzere. Fil tabii ki <coughs> geçmişten biraz ders çıkarma ihtiyacı, yani geçmişten biraz ders çıkarman gerekliliğini savunur. Horozun da gelmiş, evet ötecek haberin var ama bir şeye bir ikinci bir şans verirken böyle bir şey hissettirdi. Geçmişteki olayını tekrarlamaya çalışırken, yani burada e, e, böyle bir yapı var. Bunları biraz daha gözden geçirmen gerekecek. Bunu söyleyelim. Hayatınıza belki birini dahil etmek isteyeceksin geçmişten, geçmişteki işle alakalı ya da herhangi bir durumla alakalı olabilir. Burada birazcık bunları irdeleyeceksin. O şekilde alacaksın. Yani yine şöyle bir şey de var. Kuralına göre oynamak da var. Yani senin bildiğin yollar belki bu iş için, bu durum için kâr etmiyor olabilir. O açıdan bunu kuralı neyse ona göre oynarsan çok daha keyifleneceksin diyebiliriz. Bir bebek dünyaya gelmiş gibi. Nur topu gibi derler ya, bakar mısınız? Kanatlı bir melek misali çıkan böyle görüntüler de olur ya. Tabii ki burada saflığın, masumiyeti e, anlamını da taşır fakat ya burada bebek sahibi olmak, başlangıç yapmak, kendine iyi hissetmek var. Yeni bir işe, yeni bir ilişkiye, yeni bir duruma. Değilse bile hani e, burada dedik ya çocuk ya da çocuksu bir enerjinin açığa çıkacağı. Belki de o içinizdeki çocuğu ortaya çıkaracaksınız. Bunu bu şekilde söyleyelim. Bir bebek göründü. <coughs> Evet, başka ne vardır bir bakalım şöyle. Kalpte, e, kalpte şimdi şöyle baktığım zaman kalpteki hani bir efkar gibi düşünün. Bir böyle çok zorlayan bir enerji gibi düşünün. Bakın yavaş yavaş dağılmış. Artık eski kalıcılığında olmayan bir takım sıkıntılar var. Ya da işte çok derinleşmeden kapanacak mevzular var. Ben kalbinizde hep yapıcı, onarıcı etkiler gördüm. Bakar mısınız? Herkes buraya sanki bir kule yapmaya çalışıyorsun. Belki kalbinde ev almak var, iş yeri açmak var, başka bir şeyi böyle, yani bir dizayn var burada. Bir işçilik var burada. Anlatabiliyor muyum? Ya da işte duygusal anlamda yenilenmeye çalışıyorsundur. Kesinlikle bu onunla alakalı e, diyebilirim. Burada onunla alakalı bir süreciniz var. Bir dizayn süreci var açıkçası. Hadi bakalım şöyle alt tabağımıza da bir göz atalım. Bakalım.
Sanki burada bir şeyin artık mücadelenin ilanını veriyor gibisin. Yani burada gözünü kararttığın enerjiler de var. Ama sonrasında o kadar güzel gelişmeler var ki toplu toplu her yönde alacağınız e, maddi şeyler de olabilir. Bakar mısınız? Şöyle bir köprü oluşturmuş. Daha önce yatırımını yaptığınız, şu an <clears throat> karşılığını göreceğiniz şeyler de olur. Yani bunlar duygusal ihtiyaçlarınla alakalı karşılanacak şeyler de olabilir. Ama ben daha çok ben bu açılımda şunu gördüm, şunu hissettim. Maddi durumlarla alakalı gündemin çok ön planda. Yani belki bir borç, onların da kolay ödenmesi diyebiliriz. Yani bir şey hedeflemek var ve o hedeflediğin yöne doğru gitmek var. Bakalım buradan da dinarların dokuzlusu gelecek mi? Sekizli geldi. Tılsım altılısı. Hadi bakalım güç kartı. Şu araba o en sonda alt tabakta çıkan işte mücadeleye geri dönmek. Tekrardan bir ortamda varlığını sürdürme halin. Çünkü sen zaten şu gücü toplamış vaziyette görünüyorsun. <clears throat> Şimdi sana bir yalnızlık göründüyse, yani şöyle şeyler var, şunlar var, şu kimseler var, şu kimse var. Fakat E, ya da işte şunlar şunlar hayatımı e, dolduruyor zannediyordum ama hani burada bir boşluk, burada bir yalnızlık hissetmişsin tekrardan. Açıkçası bu tabii birazcık kendi içinde derinlere inmek için ihtiyaç duyduğun bir zaman olabilir, zamana işaret edebilir. Geri çekilmek var, biraz iç gözlem var, biraz sessizlik var. Açıkçası ama e, tamam, evet, bunu bilerek, bilinçli olarak geri çekilmeyi siz yaptınız. Bu böyle ama ben <clears throat> daha çok yapraklarınızı döktüğünüz için geri çekildiğinizi hissettim. Yani sonuç alamadığınız şeyler için bir geri çekilme, bir yalnızlığa tekrardan hani bir mahkum olmak vardır ya. Yani e, sonunu senin ayarlamadığın, böyle beklemediğin bir şey için bir e, mücadele veriyorsun. Belki kalbinde efkar bulutları bunun için dolanıyor olabilir. Bir sonbahar enerjisi. Yani yaprakları biraz erken dökmekle alakalı. Çünkü tılsım dörtlüsünde akıp gelmeyen zor enerjiler vardır. Ve hareketlerinizi e, burada kısıtlayan inatçı küçük bir adam görünür. Bu kartın anlamı budur. Yani tabii bir insanla alakalı olmayabilir o kısıtlayıcı evre. Hayat şartları dolayısıyla da olabilir. İşte o hamlelerin yapılamaması, o gücünü gösterememek, o kılıcını kuşanamamak, o başlangıcı yapamamak <clears throat> gibi gibi. Böyle bir şeyler var. Ama baktığımız zaman yani şu iki kart tam ortada çıkmış. İki kartı çerçeveleyen de değişik durumlar çıkmış. Burası güzel. Şimdi kupası tekrardan başlamak demektir. Ve bir fırsatın, bir şansın tekrardan elinize geçeceğini gösterir. Yani avuçlarında hissedeceğim bir, bakın bir el, <clears throat> elin üstünde bir kupa var ve kupanın içine dalan bir balık var. Pardon, kuş var. Pike yapıp girmiş adeta. Şansını e, destekleyecek bir şey. Ve burada görüldüğü üzere bir teklifin var. Bu teklifle belini doğrultacaksın. Bu teklif tam senin istediğin yerden geçiyor. İstediğin olaya doğru gidiyor. Teklif, fırsat, şans, ne dersen de bunu. Gücünü göstereceğin, kanıtlayacağın, ben buradayım diyeceğin <clears throat> ya da istediğin ödüller ne hayattan? Yani duygusal, ruhsal, psikolojik anlamda verdiğin çabalar da bu işin içine girer. Bakın alma dengesi desteklenmiş burada. Kova kova alıyorsunuz desek yeridir. Çünkü burada bolluk ve alma zamanınızın geldiğini gösteriyor. Bu tabii aşk hayatıyla doğrudan alakalı bir kart. Lenormand'da şu çıkıyorsa hele ve şu teklif kartı çıkıyorsa ve buradaki şu iki kartta bakın gökyüzü güneşe bırakmış kendini. Aydınlanıyorsun artık. Yani aydınlık bir gelecek de demek aynı zamanda. Romantik zamanların geçirileceğini işaret. <clears throat> Akıp gelen güzellikler var ve, ve dönüşüm başlamış zaten.
Yani inceldiği yerden kopmuyor gibi, inceldiği yerden farklı olaylar fışkırıyor gibi hissettim. Çünkü burada bir atılım var. Burada tekrardan yeniden bir, yani bu bir şans fırsat, hadi bunları geçtik. Bunlar benim ayağıma kolay kolay gelmez diyorsan, burada yeniden bir buluş ve kendini sonraki seviyeye çok hazır hissetmen var. <clears throat> Ak, ya akıl, akıl ve mantığın yani e, kullanılması var. Çünkü e, zaten şu kart dinarların dokuzlusu mantık ve zekanın sezgisel güçle donanarak ortaya koyduğu yönetimi gösteriyor. Yani buna istinaden siz bu çıkışları, bu e, belinizi doğrultma yapacaksınız. <coughs> Ama yine tabii kartlara baktığımız zaman bir fırsatın elde edilebileceğini, bir teklifin gelebileceğini kartlar söylüyor. Sana çok aşığım. Yani şimdi bu insana aşık olabilir, ilgisi olabilir, alakası olabilir, hissiyatları, tutkuları ne dersen de. Ama bunu hiç göstermemiş gibi. Hep kendine sakladığı bir alan var gibi. Yani bu ilişkinizle alakalı hiç vermemiş gibi, hiç o taraflarını göstermemiş gibi. Bakın ayağının altında tuttuğu tılsımları, elinde tuttuğu, kafasında tuttuğu ve size vermediği tılsımları var. Yani e, zamanında kullanılmayan, siz tarafından bu kişiye verilen kullanılmayan fırsatlar da olabilir. Es geçilen şeyler de olabilir. Sanki bu noktada bu insan toyluk yapmış, tecrübesizlik yapmış. Yani e, belki de bir şeylerin sınırsız olduğuna inandı. Yani siz tarafından bu fırsatların tekrar verilebileceğine, siz tarafından affedilebileceğine, tekrardan kabul görebileceğine inandığı için bunları tepmiş olabilir. <clears throat> Yani bu açıdan düşündüğümüz zaman tabii yine vereceksin vermeyeceksin orası şey değil ama ne görünüyor biliyor musunuz? İsteklerin karşılıklı olması. Bir erkeğin elinde de bir kupa, bir bayanın elinde de bir kupa var. O kupa duyguları içerir. Kupa, sizin kupanızdan karşı tarafın kupasına, karşı tarafın kupasından sizin kupanıza akacak duygusallıklar var. Yaşanılası durumlar çıktı ama sen tabii şu an bir mercek altına aldığın şeyler var. Ve bu ilişki için tekrardan bir e, şeye gidiyorsun. Yani yeniden bulacağım bir şey var. Yeniden başlatacağım bir şey var. Bu insanın mücadele etmesini görmek istiyor olabilirsin. Tekrardan peşim sıra gelsin, tekrardan mücadele etsin, tekrardan şunları şöyle bir göğüslesin. Bu açıdan bu insanı cesaretlendirecek veya harekete geçireceksiniz. Bunlar görünüyor. Ve alma zamanınız geliyor.
Peki böyleydi. <clears throat> Romantik zamanlar demek. Teklif var. Yani o teklifi şu şekilde ettireceğim bu insan. Ya da şu teklifi bana edecek. Yoksa ben kabul etmem ya da herhangi bir durum için bu ilişkiyi tekrardan yaşanılabilir kılmam diyorsan o teklif gözüküyor. Ama romantik bir teklif. Peki kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.